Hacısalihoğlu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Yeni bir gelişme var. 16 Temmuz'a uzatıldı.
Evet.
Artık adaylar 14 Temmuz'a kadar değil 16 Temmuz'a kadar tercihlerini tamamlayabilecekler.
Evet.
Tercihlerinde nelere dikkat etmeliler?
Tabii yani her şeyden önce hedefledikleri, arzuladıkları, belirledikleri o hedefi bir gözden geçirmekte yarar var. Her şeyden öte mutlaka profesyonel destek alacaklar, ailelerinin çevresindeki deneyimlerden yararlanacaklar ama kendi yeteneklerini, kendi arzularını, isteklerini, çocukluktan belki içlerinde besledikleri o meslek anlayışını, vurgusunu bir gözden geçirmelerinde yarar var. En iyi tanıyan insan kendini en iyi tanıyan yine kendisidir. Dolayısıyla doğru tercih yapmak son derece önemli. Aslında tabii zahmetli bir süreç. Mutlaka bu profesyonel desteği alacaklar ama her şeyi dinleyip tarttıktan sonra bir kendileriyle baş başa kalsınlar, bir hemhal olsunlar ve dolayısıyla bu tam bana göre galiba bu meslek ve bunun karşılığında, hayattaki karşılığı da budur diyebilsinler. Bu beni çekip çevreliyor, heyecanlandırıyor ve ben bununla geleceğimi tasarlayabilirim diyebilsinler. Bu soruların cevaplarını verirseler doğru tercih yapmışlardır.
Sizin üniversiteniz diğer üniversitelerden nasıl ayrışıyor?
Bir vakıf üniversitesiyiz. 10 fakülte, 2 yüksekokul, 3 enstitüyle yapılanmış bir vakıf üniversitesi. İstanbul'dayız. Bir şehir üniversitesiyiz. Bunlar bir üniversite açısından erişebilirlik, İstanbul'da olmanın avantajlarını kullanabilmek, lokasyon son derece önemli. Çok sayıda fakülte var. Adeta sağlıkta eksiksiz fakülte sayısı ama onun dışında yani tıp, diş hekimliği, eczacılık, sağlık bilimleri fakültesinin yanı sıra hukuk, iletişim fakültesi, İktisadi Bilimler Fakültesi, Fen Edebiyat, Güzel Sanatlar gibi bir dizi fakülteyle birlikte olmanın, disiplinler arası olmanın, birlikte çalışmanın da bir avantajı var. Hiç kuşkusuz bugün insanlığın çok önemli problemlerini çözebilmek için artık tek başına bir bilim dalının çözümlemesi yetmiyor. Birlikte çalışmanın, birlikte denklemleri çözebilmenin, sorunları çözebilmenin bir arayışı başlamış durumda. Bunu biz öğrencilerle birlikte aslında başlangıçta oluşturma gayretindeyiz. Şunu net olarak görmek gerekir. Bir üniversiteyi üniversite yapan iki aktörün, iki unsurun buluşmasındaki kalibredir, kalitedir. Biri öğrenci, diğeri hoca. Dünyanın neresinde olursanız olun, çok büyük kampüsleriniz olmasa bile, çok büyük imkanlarınız olmasa bile, ama o iki şeyin, aktörün buluşmasında kuvvetli bir kalite ve kalibre akışı varsa, yani bilgiyi birlikte üretiyorsalar ve bu bir değere dönüşüyorsa ve bunu sadece kendi ülkesi için değil, dünya bilim havuzuna da taşıyabilecek kaliteye taşınıyorsa, o mezun olunduğunda o diplomaya katılan değer de o denli artıyor.
Dolayısıyla sürekli bu anlayış içerisindeyiz. Bunu oturtmaya çalışıyoruz. Kolay değildir üniversite olmak. Ben hep söylüyorum. Üniversite olmanın kulvarı vardır. Oraya girebilenlerle henüz giremeyenleri ayırt etmek gerekir. Büyük iddiadır. Bir de vakıf kavramı önemlidir. Bu bizim medeniyetimizin icadıdır aslında. Bunu da çok hırpalamamak gerekir. Vakıf demek bağışlanmış, ulvi, kıymetli bir şeydir. O bağışlananın karşısında o kıymetli değeri üretebilmeyi esas alır. Dolayısıyla öğrenciyi bir müşteri gibi görmeden, onunla çok hemhal olarak ve bu bursluluk oranlarını da bu vakfın gereğini yerine getirerek yapmak gerekir. Bu anlayışları biz oturtmaya çalışıyoruz. Bir üniversite anlayışın ve hedeflediklerinin uygulama boyutudur esas itibariyle. Ve üniversiteler sadece bilginin başkaları tarafından bir de üstelik üretilmiş bilginin sadece transfer edildiği, aktarıldığı yerler olmamalıdır. Üniversiteler değer üretir, ürettiği değeri dünyayla paylaşır. O açıdan biz bu anlayışı oturtabilirsek, ki bunun çok büyük hassasiyeti içerisindeyiz, gerçek anlamda bir üniversite olduk diyebiliriz. Şunu da hep altını çiziyoruz, sevgili adaylar büyük heyecan içerisindeler. Başarı sıralamaları, puanları, istedikleri bazen olmayanlar var, hayal kırıklıkları var. Ama bütün bunları bir hayatın dönüm noktası olarak görmesinler. Onların uzun bir gelecek var önlerinde. Biz hep şu anlayışla baktık Yeni Yüzyıl Üniversitesi olarak. Bütün hocalarımızla da bunu hep paylaşıyoruz. Gelen her öğrenci hiç başarı sıralamasına bakmadan, puanının ne olduğuna, düşük, yüksek olduğuna bakmadan, onun mutlaka bir işlenmesi gereken içinde bir cevheri olduğunu bilelim. Onu mutlaka işlemek zorunluluğu ve sorumluluğunu hissedelim. Mutlak surette de bunu yaparsanız karşılığını alacağınızı da bilelim. Nitekim bunun çok müşahhas, somut örneklerini hep yaşadık hocalık hayatımız boyunca. Başlangıçta hiç bu ilgiyi, bu konsantrasyonu göstermeden belki başarı sıralamasında da biraz altlarda kalmış öğrencileriniz olmuştur ama bunun için birazcık fazla özveri, biraz fazla enerji harcadığınızda buradan da bir cevherin çıktığını hep tanık olduk. Hocalık hayatımızın bize öğrettiği budur. Bu anlayış içerisinde olunursa, bütün üniversiteler bu anlayış içerisinde olursa zannediyorum gençlere de gerçek anlamda o üniversitenin işlevini yerine getirmiş olurlar. Bursluluğa önem veriyoruz Yeni Yüzyıl Üniversitesi olarak. Yani diyebiliriz ki %90'lık bir tabana yayılmış olarak bir bursluluk kategorisi var. Mühendislikte örneğin hiç tam ücretli bu sene uygulamadık. Tamamen %75 ve %50 burslu olabildi. Bu konuda da işte o vakıf üniversitesi olmanın bir anlamda tespit edilebilecek alanları buralardır. Elde edilmiş olan geliri yine üniversite için harcayarak, onu bursluluk noktasında tabana yayarak yapmak gerekir. Yine bu anlayışta pekiştirerek bir yol almaya çalışıyoruz. Yeni Yüzyıl Üniversitesi için bunları söylemek gerekir. Evet.
Üniversite adaylarının içine düştükleri bir ikilem de şu, bazen tabii puanları yeterli olmuyor. Gerçekten gönülden istedikleri mesleklere yönelik bölümlere tercihte bulunabilmeleri açısından.
Evet. Evet.
O zaman nispeten yakın bölümlere mi tercihte bulunmalılar yoksa bir sene daha çalışmalılar mı? Tabii burada şunun da altını çizmek gerekir.
Bir daha sınava girdiklerinde daha düşük puan alabilirler.
Evet, evet, evet.
Öyle değil mi teamül gerek?
Tabii, tabii. Yani bence yeterince bünyelerini alamadıkları, kendilerine hala yabancı duran, içselleştiremedikleri, benimseyemedikleri hiçbir alana yönelmesinler. Bir yıl insan hayatında çok uzun bir süre değildir. Bunu geçmişte yine bizim deneyimlerimiz gösteriyor. Yani en kolay, en ucuz, en kestirme yol bir başkasının tecrübesinden yararlanmaktır. Dolayısıyla o açıdan bu tecrübelerden yararlansınlar arzu ediyoruz. Ama bunun içinde çok detaylı irdelemek ve incelemek gerekir. Bir psikoloğun hayattaki karşılığı nedir? Bir iş sağlığı güvenliği uzmanının hayattaki karşılığı nedir? Bir tarih okunduğu takdirde hangi alanlarda nasıl hedef konulabilir? Mühendisliklerin bir medikal mühendisliği yeni bir alan gibi görülüyor ama bunun gerçek anlamda bir getireceği bir kariyer planlamasındaki karşılığı nedir? Biraz detaylandırarak, biraz belirledikleri hedefleri hiç burada şey yapmamak gerekir, saygı duymak gerekir. Çocuklukta beslenmiş olan bir takım meslek aşkları vardır. Bu ne kadarımızda hala var bilmiyorum ama çocuk yaştan doktor olmayı, çocuk yaştan mühendis, öğretmen olmayı hedefleyenler vardır. Buna saygı duymak gerekir ama sofistike bir hayatın içine girdik. Çok karmaşık ilişkiler ağı var dünyada artık. Dolayısıyla bütün detaylara bakarak acaba nedir, ne olabilir, bir mesleği iyi tanıdığını kabul ederek kendi çok belki ısrarcı olduğu bir alanı çeşitlendirebilir o zaman.
Hı hı.
Aa, bu alan da varmış, buraya da dikkat etmeliymişim. Bak bu da benim aslında şu anda tanıdığım bir yer ve benimle uyum sağlayabilecek bir alan diyebilme imkanı yakalayabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Belki o tarafta o mesleklere sahip insanlarla konuşmak ve üniversiteleri dolaşmak da faydalı olabilir.
Elbette. Konuşarak tabii. Bu son derece önemli. İşte siz de duyurduğunuz haber bülteninizde 14 Temmuz'du ÖSYM'nin takvimi, yani tercih dönemi. Bütün üniversitelerde buna göre konuşlandılar, hazırlıklarını yaptılar ve tercih tanıtım organizasyonu içindeler. Yeni Yüzyıl Üniversitesi de bunu yapıyor. İşte tercih robotları üzerinden profesyonel rehberlik danışmanlığı veriyoruz kampüsümüzde, Cevizli Bağ'dayız.
Hı hı.
Biz de bu süreyi uzatacağız hiç kuşkusuz. Aynı zamanda çağrı merkezimiz çalışıyor. Oradan da bütün bilgileri alabilirler. Biz Cevizli Bağ'da Topkapı'dayız. Bir anlamda Asya ile Avrupa'nın birkaç belki kesişme noktalarından, ulaşım açısından böyle bir yerdeyiz.
Hı hı.
Bütün toplu taşıma araçları açısından da elverişli bir yerdeyiz.
Hı hı.
Ve biz şehirle de hemhal olup şehirle yaşayan üniversitelerin daha kıymetli ve derinlik kazanacağı kanaatindeyiz.
Peki.
Bütün buradan adaylara da başarı diliyorum. İnşallah arzu ettikleri olur.
Hı hı.
Yolları ve bahtları açık olsun.
Peki, Yeni Yüzyıl Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, adaylara önerileriniz için.
Rica ederim. Sağ olun.
Efendim, Ajans bugünün sonuna geldik ama hemen şimdi işin sırrıyla karşınızda olacak.